Nurculuk namına çekiliyor, çekiliyorsun. Ondan sonra nurculuğa alıştıracağım diye kendi kitabını serişte diyorsun. Efendim şeymiş bu, felsefeye bak. Efendim nurculuğu daha iyi anlar, bunu ilk önce oku. Aman yarabbi şu cinayete bak. Bunu oku. Okuyor okuyor tabii. Çorbaya alışıyor alışıyor. Sonra pirzolaya geldiği zaman çocuk yiyemiyor. Mide gelişmemiş. Hep çorba içe içe mide ufalmış, nazikleşmiş. Sonra Risale-i Nur'u verince anlayın yok, ne kafa gelişmiş, ne bünye gelişmiş. Hep çorbayla büyümüş. Böyle bir vazifemiz mi vardı? Bak ne diyor? Ee, talebeliğin şartı neymiş? Sözleri kendi malı ve telifi gibi hissedip sahip çıksın. En mühim vazife-i hayatiyesini onun neşir ve hizmeti bilsin. Kardeşim bunu vereceksin adamın eline. Abi benim kitap daha şey olmaz mı? Senin kitap hakkında ne demiş usta? Onu da okuyacağım. Şunu bitireyim. Bak bir de okuyayım. Onu he, <clears throat> şahsi dükkanımdaki perişan, emniyetsiz şeyleri satışa çıkarmayacağım ve çıkarmak istemiyorum. Çünkü Kur'an-ı Hakîm'in kutsi elmaslarının kıymetlerine şüphe iras etmemek için perişan ve şahsi dükkanımda bulunan kırık cam parçalarını satsam, hakiki sarraf olmayan müşteriler, dellallık vaktinde elimde gördükleri elmaslara da şişe nazarıyla bakabilirler. Zihinlerine bir iltibas, bir şüphe gelir. Onun için, dikkat burayı, onun için şahsi dükkanımı katiyen kapamışım. Katiyen kapamışım. Kendi bilgilerimi satmayacağım diyor. Bana o mukaddes dükkanın hizmetkarlığı yeter diyor. Müflis bir hizmetkar olsam daha hoşuma gidiyor. Ama bak şimdi, bunu dinleyen siz. Bir de Hucumat-ı Sitte'nin altıncı maddesine bakın şimdi. Bunu diyorlar ki, ya sen birilerini hedefliyorsun. Hiç kimseyi hedeflemiyorsun. Benim vazifemdir. Mesela bir misal vereyim. Adam aşçı. Ne yapar? Vallahi bugün canım istemedi yemek yapmayı diye lüksü var mı böyle? O öteki bir adam emni şeyde şirkette güvenlikçi. Ya adama bak, kaba adama bak ya, ben içeri girecektim beni almadı ya. La arkadaş, onun vazifesi o. Onun vazifesi. E sekreter. Ya, ya beni görüştürmedi. Kardeşim onun vazifesi ona verilen dokümanlarla şu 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 ebatta, şu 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 kalitede, şu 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 şartlarda arayan olursa beni bağlarsın demiş, içeriden demişler. Sen de şimdi içerideki ona söylenilen talimatı nazara almıyorsun. Adama bak veya hanıma bak, sekretere bak ya, kaba adam, kaba kadın. Beni bağlamadı ya şeye, istediğim adama. Ya arkadaş onun vazifesi ya, o bir memurdur. Ben bir memurum ya.
Benim vazifem ne biliyor musunuz? Benim vazifem Risale-i Nur'u Mehdi gelene kadar. Yani geniş dairenin sahibi olan. Ustad diyor ya, geniş dairenin sahipleri gelir, dar daireyi genişletir. Biz de kabrimizde bakıp Allah'a şükrederiz. Ustadın talebesi yani, Nurcu. O zamana kadar biz buna, biz buna sahipleneceğiz. Ne yapacağız? Her nur talebesinin vazifesi gibi. Ne yapacağız? Bunu zarar gelmemesi için, yani tabirlerine, cümlelerine dokunulmaması için efendim bekçilik yapacağız. Zarar olduğu zaman dikkati çekeceğiz. Dikkat edin şuraya. Buradan zarar geliyor. Bu Hücumat-ı Sitte. Hücumat-ı Sitte kaçıncı risaleydi? dört yüz yirmi altı. Bak. Bir şey daha kaldı. En tehlikelisi odur ki, en tehlikeli. İçinizde ve ahbabınızda bu fakir kardeşinize karşı, karşı bir kıskançlık damarı bulunmak. Ya nur talebesi ustadı kıskanır mı? Varmış işte. Bak, içinizde ve ahbabınızda bu fakir kardeşinize karşı bir kıskançlık damarı bulunmak en tehlikelidir. Sizlerde mühim ehli ilim var, ilim de var. Ehli ilmin, bak ehli ilmin bir kısmında bir enaniyet ilmiye bulunur. Kendi mütevazi de olsa o cihette enaniyetlidir. Çabuk enaniyetini bırakmaz. Kalbi, aklı ne kadar yapışsa da, bak kalbi aklı var ya, o Risale-i Nur şöyledir böyledir yapışsa da, nefsi o ilmi enaniyeti cihetinde imtiyaz ister, kendini satmak ister, hatta yazılan risalelere karşı muaraza ister. Yazılan şu şekle muaraza, mücadele ister. Kalbi risaleleri sevdiği, bu dinsiz mi? Münafık mı? Hayır. Bu nur talebesi ama kalbi risaleleri sevdiği ve aklı istihsan ettiği, kalbi Risale-i Nur'u sevdiği, aklı da Risale-i Nur'u methettiği, yüksek bulduğu halde nefsi ise enaniyeti ilmiyeden gelen kıskançlık cihetinde zımni bir adavet besler. Acayip bir şey. Kalbi Risale-i Nur seviyor. Aklı da Risale-i Nur'u takdir ediyor ve beğeniyor. Ama nefis cihetiyle Risale-i Nur'a gizli düşman. Düşman, kıskanç. Kıskançlıkların altyapısı bu.
Sözlerin kıymetlerinin tenzilini arzu eder. Sözlerin pek piyasada yayılmasını istemez. Niye? Ta ki kendi mahsulat-ı fikrisi onlara yetişsin, onlar gibi satılsın. Kendi yazdığı kitapları, bilgileri Risale-i Nur gibi satılsın. Risale'nin yayılmasını istemez. Hangi cihetiyle? Adamı üçe ayıracaksınız. Akıl, kalp, nefis. Halbuki, <coughs> halbuki bil mecburiye bunu haber veriyorum ki, bu durusu Kur'an'ın dairesi içinde olan olanlar. Bir de okuyorum Faruk. Bu durusu Kur'aniyenin dairesi içinde olanlar, bu Risale-i Nur camiasının içinde olanlar, allame ve müçtehitler de olsalar, vazifeler, vazifeleri ulumu imani cihetinde yalnız yazılan şu sözlerin şerhleri ve izahlarıdır veya tanzimleridir. İşte kardeşim bu şerh ve izah var. Şerh ve izahı Kastamonu elli altı, Kastamonu yüz yirmi ikide söylüyor nasıl olduğunu. Ayrı bir konu olduğu için gitmiyorum oraya. Çünkü çok emarelerle anlamışız ki bu ulumu imaniyedeki fetva vazifesiyle tavzif edilmişiz. Burayı dikkat edin ve burayı kesiyorum. Eğer biri dairemizin içinde, dairemiz içinde nefsin enaniyeti ilmiyeden aldığı bir his ile şerh ve izah haricinde bir şey yazsa, şerh ve izah haricinde bir şey yazsa, soğuk bir muaraza veya nakıs bir taklitçilik hükmüne geçer. Çünkü çok delillerle ve emarelerle tahakkuk etmiş ki Risale-i Nur eczaları Kur'an'ın tereşşuatıdır. Bizler taksimul amal kaidesiyle her birimiz bir vazife deruhte edip o ab-ı hayat tereşşuatını muhtaç olanlara yetiştiriyoruz. <coughs>